bin dokuz yüz elli dört Nagasaki, Japonya doğumlu Kazuo Ishiguro ile geldim bugün. Son romanı Gömülü Dev'den okuyacağım. Booker ödülünü kazanmış, hem de iki bin on yedi senesinde Nobel Edebiyat Ödülünü almış Ishiguro. beş yaşına kadar Japonya'da yaşıyor. Sonra İngiltere'ye yerleşiyorlar ailece. Be- bellek yani tamamıyla hatırlamak, hatırlamamak. Yani hatırlamak iyi bir şey mi, hatırlamak kötü bir şey mi üzerinden gidiyor. Şimdi Ishiguro'nun enteresan bir tarzı var. Diyor ki e, ben diyor böyle bir janra bulmuyorum. Yani bir dönem bulmuyorum. Mesela İkinci Dünya Savaşı'na ait bir işte şey yazacağım demiyorum diyor. Ben diyor ilk önce kafamda bir şey oturtuyorum. Ee, yani bir hikayem var diyor kafamda diyor. Ama diyor onu nereye oturtacağımı, hangi zamanı oturtacağımı, nasıl bir şeyin üzerine yerleştireceğimi yazarken bilmiyorum diyor. Bazen de o yüzden çok uzun süre alıyor diyor. Çünkü araştırmam gerekiyor. Mesela bunda da diyor mitolojiye e, döndüğüm yerler oldu diyor bu özellikle Gömülü Dev'de. Bir şey var, sis var. İngiltere'de yaşıyorlar. Romalılar Britanya'dan çekilmiş sanki ondan sonraki zamanlar. Şimdi bir yaşlı çiftimiz var. Esas ana kahramanımız Axel ve Beatrice. Bir de oğulları var başka bir yerde ama hatırlamıyorlar. Zaten mesela birkaç saat önceki şeyi de hatırlamıyor, dün yaşadığı bir şeyi de hatırlamıyor. Yani böyle hayatlarında şeyler var, karanlık bölümler var. Yani, yani gap'ler yaşıyorlar böyle, hani bir anlık yok, orada yok yani o memory gidik, bellek gidik. Bunu hatırlamaya çalışıyorlar aslında ve bunu da bir ejderhanın yaptığına inanıyorlar. Yani bir yerlerde bir ejderha var. Bunun yüzünden aslında insanlar hiçbir şey hatırlamıyor. Ama sadece bu yaşlı çift değil yani yaşayan insanların tamamı hiçbir şey hatırlamıyor. Diyor bu yaşlı bir çiftin aşkı var diyor. Yani bütün bir ömür boyunca beraberler diyor. Gerçi evliliğin aşkı öldürdüğü söylenir ama diyor. Şimdi eğer diyor o belleklerindeki o hatıraları hatırlarlarsa acaba bugün birbirlerini sevdikleri kadar sevecekler mi diye de bir endişeleri var diyor. Prensesim, hep prensesim diyor bu arada Axel Beatrice'e. Prensesim, hani bir yolculuk ihtimalinden bahsetmiştik. E, bahar geldi, yola çıksak iyi olmaz mı? Yola mı çıksak Axel? Ne zaman çıkacağız? En kısa zamanda. Birkaç gün bize yeter. Köydekiler yokluğumuzu hissetmezler bile. Papazla konuşuruz. Peki oğlumuzu görmeye gidecek miyiz Axel? Oraya gideceğiz zaten, oğlumuzu görmeye. Dışarıda kuşlar koro halinde ötmeye başlamıştı. Beatrice'in bakışları pencereye, önüne asılı bezden sızan güneşe çevrildi. Bazı günler epey net hatırlıyorum onu dedi. Sonra ertesi gün hatırası adeta bir peçeyle örtülüyor. Ama oğlumuz doğru dürüst iyi bir adam. Onu kesinlikle biliyorum. Niçin şimdi yanımızda değil prensesim? Bilmiyorum Axel. Pirlerle kavga edip ayrılmak zorunda kalmış olabilir. Sordum soruşturdum. Burada onu hatırlayan yok. Ama yüz kızartıcı bir şey yapmış olamaz. Bundan eminim. Sen hiçbir şey hatırlamıyor musun Axel?